Bu çocuklar da çok düşük maliyetlerle başarı elde edebilme imkanına sahipler. Ben bu çocuklara bir kapı açtım. Bu çocuklardan on beş tanesini kulübüme aldım. İki tane de arkadaşımızı antrenör olarak da dahil ettim. Bunlarla beraber işe başladık. Bu çocuklar ilk yılda ufak tefek dereceler aldılar ama iki bin yirmi birde bize e, hatırı sayılabilir, yani Kulu ölçeğinde hatırı sayılabilir bazı madalyalar getirmeye başladılar. Bu da benim hoşuma gitti. Burayı biraz ilerletelim dedim. iki bin yirmi ikideki Edirne'deki Türkiye Şampiyonası'na bunlar gideceklerini söylediler. Tamam dedik, gerekli desteği verdik, arkadaşları gönderdik buraya. Burada çok enteresan bir hadise oldu. Benim aklımın ucuna gelmeyecek bir olayla karşı karşıya geldim. Çocuklar Türkiye şampiyonu oldular ve ben futbolda yani aklıma gelmeyen bir şeyi burada yaşamış oldum. İşte görüyorsunuz burada ortadaki büyük kupa Türkiye şampiyonluğu dolayısıyla bize, yani Kulu'ya, Kulu Belediyesi'ne kazandırıldı. Bundan ben çok gurur duydum ve çocuklara dedim ki bundan sonra daha geniş bir şekilde size destek vereceğim diye söyledim. Brezilya elemelerinde bizim e, burada şampiyon olan çocuklardan milli takıma üç tane arkadaş gönderdik. Bu üç tane arkadaşımızın bir tanesi altın madalya, bir tanesi gümüş madalya, bir tanesi de bronz madalya getirdi.
Şimdi dünya çapında yetmiş üç tane ülkenin katıldığı bir organizasyonda Türkiye milli takımımız üçüncü oldu ve bunlardan da Kulu Belediyesi Gençlik Spor Derneği'nin sporcuları ilk üçe girdiler. Bu bizim için büyük bir övünç kaynağı, çok büyük bir mutluluk. Yani bize bu mutluluğu yaşattıkları için bu gençlerimize çok çok teşekkür ediyoruz ve gelecekte de bu arkadaşlarımızı her zaman destekleyeceğiz.
Şey not alsın. Daha E, Mehmet Ali Yiğit Olimpiyat şampiyonasında çok şükür altın madalya aldım. Başkanımıza Murat Ünver'e çok teşekkür ederim diyor. Halil Hoca'ya çok te- teşekkür ederim diyor. E, ikinci olimpiyat madalyasını aldım. Olimpiyat ikincisi oldum. Elimden kaçırdım ama e, nasip değilmiş diyor. yirmi dört.